Ekranları başında bizleri izleyen siz kıymetli izleyenlerimiz, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti hepinizin üzerine olsun diyelim. Kıymetli izleyenler, bugün yine bir İnanan Genç programıyla daha sizlerleyiz. Tabii malumunuz her hafta salı günü saat on sekizde karşınıza geliyoruz. İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu'nun faaliyetlerinden genel olarak bahsetmeye çalışıyoruz. Ve güncel meselelere dair de bazen değiniyoruz farklı konuklarla, farklı e, hocalarımızla ve bugün yanımızda kıymetli İnanan Genç'in saha sorumlusu Süleyman Uslu hocamız bizlerle. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Layık olduğumuzdan daha iyiyiz inşallah.
Allah iyilikler versin hocam.
Amin inşallah.
Tabii kıymetli izleyenler, malumunuz seksen günü aşkın bir süredir İsrail e, soykırımına uğrayan bir Gazze var. Mazlum kardeşlerimiz ve mağdur kardeşlerimiz orada acı çekiyorlar. Hiçbir yardım yok, hiçbir destek yok. Dünyanın geri kalanı adeta suskun ve uyuyor. Bilmiyorum yani bu süreç nereye gidecek? Gerçekten e, neden hiçbir devlet ses çıkarmıyor? Tamam, bazı satılmış devletleri anlıyoruz. Fakat kendi devletimizin de inşallah kısa sürede bu noktaya bir parmak basmasını diliyoruz. Tabii bu diplomasi noktasında birçok çalışmalar söz konusu. Yani burada bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Dünya tarafından e, bu konuya dikkat çekilmeye çalışılıyor. Dünyaya, e, kamuoyuna özellikle bu diplomasi sürdürülüyor devletimiz olarak. Ve insani yardım da kısmi olarak devletimiz bazında oraya ulaştırılmaya çalışıyor. Fakat bu savaşın bir an evvel dinmesi, oradaki kardeşlerimizin bu acılarının artık sönmesi için elimizden ne geliyorsa, inanıyorum ki arka planda çalışmalar vardır. Fakat cebren de olsa bir çözüm bulunmalı diye artık buradan temenni ediyoruz. Çünkü gerçekten bizler de artık bu acılara dayanamaz haldeyiz. Öteki yanda tabii hain terör örgütleriyle savaşan devletimiz e, yine sınır harekatlarına devam ediyorlar. Bu noktada da şehitlerimiz oldu malumunuz. Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin.
Dünyanın birçok noktasında birçok sıkıntı söz konusu. İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu olarak da dünyanın birçok noktasında mazlum kardeşimize ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii demin dediğimiz gibi Gazze noktasında Refah sınır kapısından tabii kısmi yardımlar oluyor. Bu noktada devletsel bazda oluyor bu işler. E, şu anda S T K'lara, sivil toplum kuruluşlarına henüz e, gelen bir yetki veya bunun gibi bir şu anda herhangi bir şey yok. Bu yüzden bizler de beklemedeyiz. Oradaki kapıda e, özellikle Mısır'ın Yani yüzde seksen dokuzla tekrar seçilen darbeci Sisi'nin orada belki biraz merhamet gösterip de kapıları açmasını bekliyoruz bizler de bütün sivil toplum kuruluşları olarak. Rabbim bütün bu zalimleri kahru perişan eylesin diye bu ekranlardan da söyleyelim. Oradaki mazlum, mağdur Gazze'deki kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize, yavrularımıza yardım eylesin, yetimlerimizin yardımcısı olsun diyelim. Kıymetli hocam, tabii gündemimiz şu anda bunlarla alakalı biraz, acılarla alakalı.
Evet.
E, fakat dünyanın birçok noktasında da bu şekilde durumlar söz konusu. Tabii Afganistan'da bir acılar var. E, onun haricinde Uygur Türklerimiz var, Doğu Türkistan var, Myanmar var, Arakan var, e, Afrika var. Bunlarla alakalı çalışmalar yürütüyoruz. Siz bu gündemle alakalı neler söylemek istersiniz?
Evet, evvela e, Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin, şehadetlerini kabul eylesin. E, onların da bize biliyorsun şehitlere e, özel bir muamele vardır. O muameleye Rabbim inşallah onları nail eylesin. Rabbim kendilerinin e, ve sevdiklerinin, sevenlerinin, e, özellikle sevenlerinin, dünyada kalanlarının e, sabrını bol versin. Kendilerini de e, Rabbim rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Şefaat hakkı verilecek şehitlere. O muamele çok büyük bir muamele. Rabbim e, o haklarını e, kendilerine versin ki burada elem ve keder çeken aileleri, sevdikleri, sevenleri o haklarından faydalansın inşallah. Öyle dualarla başlayalım. Kıymetli hocam, e, biz Allah nasip ederse e, siz de saydığınız gibi dünyanın çeşitli coğrafyalarında mazlum Müslümanların, mağdur Müslümanların, hatta mağdur insanların ihtiyaçları hususunda bir takım faaliyetlerimiz oluyor. Elhamdülillah. E, birebir e, faaliyetimiz, önümüzdeki olan bir faaliyetimiz var. Özellikle ondan bahsetmek isterim. Kendimizin de içinde bulunduğu, hatta sizinle beraber yolculuğumuz olacak olan e, beş Ocak e, e, Afrika'nın Çad ülkesine bir seferimiz var. Yaklaşık on yedi günlük, on altı on yedi günlük. Ve bu seferimizde inşallah e, orada nasıl ki Filistin'de e, yüz senedir bitmeyen bir e, zalim, zulüm varsa, e, Osmanlı'dan sonra İslam coğrafyasının tamamında bir yüzlerce senedir, yüz senedir bir zalimlikler var. Bu da nedir? E, Afrika'nın da e, mağdur ve mazlum Müslümanlarının e, belki savaşla efendime söyleyeyim e, şey yapılmıyor ama e, öldürülmüyor ama e, onların e, İşgallerle beraber e, topraklarındaki kıymetli madenlerini işgal etmeleriyle beraber o kardeşlerimizi, o e, oradaki Müslümanları nasıl ki bir yerde bombalarla öldürüyorlarsa öbür tarafta da açlıkla öldürüyorlar. Susuzlukla öldürüyorlar. Mevla Teala da imtihanda olduğumuz için e, siz kimisi ayet-i kerime var değil mi? Kiminizi evlatlarınızla, kiminizi mallarınızla, eşlerinizle, işlerinizle imtihan ederim. E, varlıkla yoklukla. Dolayısıyla e, öbür taraftaki bomba, bombayla imtihan olurken e, bir diğer taraftaki de açlık ve susuzlukla imtihanda. E, zalim ülkeler sömürü düzeniyle beraber o kardeşlerimizi, e, oradaki kardeşlerimizi sömürüyorlar. E, onlar o şekilde birisi bombalarla imtihanda, e, diğeri açlık, susuzlukla imtihanda. Biz imtihanda değil miyiz? Asıl imtihanda olan biziz. Çünkü niye biz imtihandayız? Dünyanın bir ucundaki kardeşimizin, hadis-i şerif değil mi? Dünyanın bir ucunda bir Müslümanları tarif ederken, müminleri tarif ederken Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir vücuda benzetmiştir. Bir vücut gibidir demiştir. demiştir. Vücudun herhangi bir uzvu, bir parçası e, efendime söyleyeyim ağrısa tamamı rahat yatabilir mi? Başınız ağrıyor, bedenim rahat yatsın. Dişiniz ağrıyor, bedenim rahat yatsın. Ayağınız ağrısa yatabilir misiniz? Yatamazsınız. Onun acısını bütün vücudunu çeker. Resulullah Efendimiz bu şekilde diyor ki dünyanın bir ucunda diyor bir müminin ayağına diken bassa öbür taraftaki Müslümanlar onun acısını hissetmek zorundadır. Hissetmek zorundadır buyuruyor. Bakın zorundadır, zorunda. Nedir? İşte biz Filistin için şu an belki duadan en önemlisi, bak duadan da önemlisi e, o zalimlerin mallarına boykot. Bakın dua kabul eşittir ma, e, zalimlerin mallarına boykot. Çünkü biz bunu geçmişte hatırlıyoruz. Peygamberimiz zamanında da hatırlıyoruz. Malum, bu, bu, malum, malum insanların mallarına yapılabilecek boykot kendilerine hizaya çekerdi. Bizim için söylüyorum. Bu halk için, avamdaki insanlar için söylüyorum. Ama lakin tabii ki e, sizin de biraz önce buyurduğunuz gibi Allahu Teala inşallah bizim ülkemize veya Müslüman ülkelere öyle bir kuvvet, kudret verecek ki bir gün gelecek o zalimlerin tek tek başları ezilecek. Ona iman ediyorum. Ama demin ki dediğimiz gibi şu anda biz bir imtihanda mıyız? Kesinlikle biz de bir imtihandayız. Öbür taraftaki kardeşimin üzerine bomba yağarken biz gidip o malum ülkelerin mamullerini, ürünlerini, yiyeceklerini, içeceklerini alıyorsak he, bunun bir vebali var demektir. Şu an maddi imkan belki sağlayamıyoruz, gönderemiyoruz sizin dediğiniz gibi. Çünkü e, tabiri caizse ip puştun eline geçmiş, her tarafta çekiyor. Dünyada budur yani. Gerçekte olay da budur yani. Dünyada onların eline geçmiştir yani. Dolayısıyla Mısır'ın örneğin Refah sınır kapısı diyorsun. Nerede bu? Mısır tarafında. Kimin kontrolünde? Mısır'ın kontrolünde. Açamıyor.
Açamıyor. Dolayısıyla biz de bir imtihanda mıyız? Öbür tarafta kardeşlerimiz açlıkla, susuzlukla imtihandalar. E peki hadi Filistin'e bir şey yapamıyoruz. O zaman o zaman açlıkla, susuzlukla imtihanda olan, günlerce aç yatan veya yirmi dört saatte bir bardak süt ile, keçisinden sağabileceği süt ile geceleyen o kardeşlerimiz orada açlıktan kıvranırken biz bazı şeylere şahit oluyoruz. Görüyoruz da o çocuklar özellikle ve özellikle bakın o e, çöldeki köylerde eğitim kesinlikle yok. Dolayısıyla bu kardeşlerimiz başkentin e, efendime söyleyeyim başkentte eğitim, öğretim olur diye medreselere çocuklarını gönderiyorlar. Kur'an medreselerine gönderiyorlar. Bir şeyler öğrensin, dinini öğrensin, di, di, diyaneti öğrensin, vatanına, milletine, toplumuna, dünyaya, yeryüzüne, insanlığa faydalı birer insan olsun. İslam eşittir adalet, İslam eşittir yeryüzüne rahmet, merhamet. Ve bu kardeşlerimizin eğitimini için gönderdikleri çocuklar, biz şahidiz, Allah da şahit. Kur'an derslerini verdiği zaman, Kur'an derslerini verdiği zaman çıkıyorlar, sokakta dileniyorlar. Niye dileniyorlar? Aç kaldıkları için dileniyorlar. Dolayısıyla bu kardeşlerimiz orada, bu kardeşlerimiz orada o yoksuzluğu, o efendime söyleyeyim susuzluğu, o açlığı yaşarken biz de ehli keyif yaparsak gerçekten bizim imtihanımız daha ağır olacak. Bizim imtihanımız daha ağır olacak. Belki hasta olanın efendime söyleyeyim bazı şeyler nedir? Üzerinden alınır. Yani çok şeyse oruç bile tutmaz. Efendime söyleyeyim cihada gitmez. Veya efendime söyleyeyim bazı şeyler alınır ama sağlamda ne vardır? Hepsi vardır. Bugün bizim üzerimizde Allah'ın nimetleri bolsa, tamam mı? Bunun da bir vebali olması lazım. Var da yani.
Kesin.
Çünkü komşusu açken tok yatan bizden değildir buyuruyor Resul Efendimiz.
Yok.
Komşu aç yatıyor komşun. Efendim Afrika bizim komşumuz. Yok yok, artık dünya küçüldü. Dünya küçüldü. Eskiden aylarca, ben Nevşehirliyim. Nevşehir'den İstanbul'a üç ayda gelirlermiş. üç ayda gelirlermiş. İstanbul'a çalışmak. Şimdi üç saatte, beş saatte beş bin kilometrelik, altı bin kilometrelik yola gidiyorsun. Onun için dünya küçüldü. Hep, hepsi bizim komşumuz. Bilmeden haberin yokken, haberin yokken o kardeşin açlıktan ölüyorsa haberin yoktu. Ama şimdi burada bizi izleyip de orada Filistin'deki kardeşimizin üstüne bomba yağarken, Afrika'daki kardeşimizin açlıktan kıvranırken bir kenarda oturup da Yahudi mamullerini, Siyonistlerin mamullerini tüketiyorsan bunun vebalini veremeyeceksin kardeşim.
Kesinlikle.
Bunun yanında e, öbür taraftaki kardeşin efendime söyleyeyim açlıktan kıvranırken e, sen o Yahudi mallarıyla yine e, karnını doyuruyorsan efendime söyleyeyim yine bunun vebalini veremeyeceksin diyorum.
Kıymetli izleyenler, tabii hocamızın da söylemiş olduğu gibi nasıl ki Gazze'de bir açık hava hapishanesi tasvirinde o e, yavrularımızı, kardeşlerimizi bir e, belki şehir adı altında bir bölgeye kapatmışlar olsa bile aynı şey bugün hocamızın dediği gibi Afrika'da da geçerli. Onların kaynaklarını sömürerek, onların var olan her şeyini sömürerek, onları yoksul, aç ve sefil duruma getirerek onları aslında yok etmek istiyorlar. Aslında nesli yok etmek istiyorlar. Bu kardeşlerimizin, yavrularımızın yanındayız. İnşallah devletimiz de burada Rabbimiz daha çok güç kuvvet versin, bir yol açarsa inşallah bugün Afrika'da var olduğumuz gibi, Afganistan'da var olduğumuz gibi aynı şekilde Gazze'de de olacağız. Buradan da bu mesajları verelim ve Rabbimizin devletimize güç ve kuvvet vermesi için temennilerde bulunalım. Evet, hocamızın söylemiş olduğu gibi beş Ocak'ta inşallah Afrika'ya gidiyoruz. İnşallah ben de bu sefer de onlarla beraber bulunacağım. Bu arada birçok hayır faaliyeti yapacağız, gerçekleştireceğiz. Bunlardan bir tanesini yayına girmeden önce izledik ama izlemeyenler vardır diye tekrar izleyelim. Sonrasında faaliyetlerle alakalı da birazcık değinelim efendim diyelim. Buyurun efendim.
Kıymetli kardeşler, Allah-u Teala sizlerden razı olsun. İyi ki varsınız. Rabbim sizlerden, Türkiye'mizden, dünyanın her bir tarafındaki Müslüman kardeşlerimizden razı olsun. Sizler ki buradaki bu kardeşlerimizin ihtiyacını giderdiniz, mutlu ettiniz. Sağ olun, var olun inşallah. Evet kıymetli kardeşler, Rabbim razı olsun, Rabbim kabul eylesin inşallah. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Siz mutlu ettiniz, mesut ettiniz. Rabbim de sizleri mesut etsin inşallah. Bak annemize kucağında yavrusuyla beraber. Allah razı olsun. Allah sizlerden razı olsun inşallah. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Evet kıymetli izleyenler, tabii görüntüler ortada, durumlar ortada, yaşantı, yaşam şartları ortada. Yani gerçekten görüntülerde izliyoruz işte yaşadıkları yerler. İşte arkada bakın evlerini görüyorsunuz o insanların. O toprak evlerde, o yani taş tuğla değil yani çamur, çamurdan yapılan evlerde hayatlarını geçirmeye çalışıyorlar. Birçoğu belki bu evleri bile bulamıyor. Yani gerçekten oradaki çal- çalılardan e, bambulardan yapmış olduğu barakalarda kalıyorlar. Fakat işte bu yokluğun ortasında sizin göndermiş olduğunuz paket onlara mutluluk veriyor. Kıymetli hocam, bunlarla alakalı da bilgiler verelim. Bu arada sizler de bu yardım faaliyetlerine katılmak isterseniz kıymetli izleyenler veya destek olmak, bu yavrularımıza, kardeşlerimize sahip çıkmak isterseniz ekranda yazan sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş yirmi yirmi yedi ve sıfır beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç elli yirmi telefon numaralarını arayarak şu anda arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz. Orada yavrularımız bizleri bekliyorlar. beş Ocak'ta inşallah Türkiye'den çıkan seferimizde ben de dahil kıymetli hocamızla birlikte oradaki yavrularımıza desteklerinizi ulaştırmak için yola çıkıyoruz. Oradaki sürekli kalan kardeşlerimiz var. Fakat Türkiye'den de bizler onlara da destek olmak mahiyetinde gidiyoruz, gideceğiz ve size bu görüntüleri getirmeye, göstermeye, oradaki kardeşlerimizin şu anki yaşamını, şu anki hallerini ve sizin hayırlarınızdan sonra, desteklerinizden sonraki hallerini işte göstermeye devam edeceğiz. Kıymetli hocam, gıda paketi herhalde değil mi? Gıda faaliyetimiz bu.
Evet. <clears throat> Yani çeşitli faaliyetlerimiz var hocam ama tabii ki bunların başında elzem olan neydi? Su, gıda, buna benzer şeyler.
Evet. Şu anda kıymetli izleyenlerimiz de telefonlarımızı arıyorlar ve e, rakam soruyorlar kıymetli hocam. Bu konuda da bilgilendirelim.
Evet, e, bir aylık gıda paketi, kıymetli kardeşlerimizin bir aylık gıda paketi bin T L kıymetli hocam.
Bin.
Yani bin liraya bir ailenin, üç kişilik, dört kişilik bir ailenin e, bir aylık gıda e, ikramında bulunmuş olabilir bir kardeşimiz.
Ya.
Hani komşusu açken tok yatmayacak dedi ya Resul Efendimiz. O tok yatacak, en azından bir ay daha bir kardeşimiz tok yatacak. Yanında varsa ikinci bir çeşidi olmuş olacak.
Tabii.
En basiti nedir? E, pirinç alıyorsun. Şu köy, çölde pirinci belki ömründe ilk defa görenler olacak. <clears throat> Gittiğimiz beldelerde, gittiğimiz köylerde belki de ilk defa görenler olacak. Gördüyse de ilk defa evine giren olacak.
Kesinlikle.
Biz geçmişte, her zaman hatırlatıyorum bunu. Biz geçmişte karşılaşmıştık. Ee, yaşlı bir teyze pirinci saklamış. Niye yemedin dediğin, denildiğinde şunu diyor. Biz diyor efendime söyleyeyim kurban da gelsin de kurbanla beraber et de gelir. Etle beraber yerim. Düşünebiliyor musun? Çok kıymetli yani. Neye saklanır? Kıymetli olan bir şey saklanır. Ki ikisini bir araya getirecek de tadını. Biz burada çöpleri atıyoruz. Allah muhafaza etsin. Rabbim affetsin bizleri inşallah.
Kesinlikle. Ve çoğu oradaki e, hanım kardeşimizin de yavruları var. Orada görüyoruz kucakta hep bebekler. Yani esasında biz oraya bir yardım paketi göndererek orada kundaktaki bebeklerden tutun belki de orada gezen hayvanata bile destek olmuş oluyoruz yani. Dolaylı yollarla.
Yani tabii ki tabii ki illa ki yani şimdi e, gıda paketlerindeki e, şeylerden nedir? Oradaki kardeşlerimiz tamamı faydalanacak.
Evet.
Yani bebe de olsa annesinin sütünden faydalanacak.
Kesinlikle.
E, artı bu köylere gittiğimizde su kuyuları açıyoruz. Elhamdülillah. E bakın şu çöl, çöl ya. Yani hiçbir akarsuyun olmadığı yerler. E, varsa da yağmur birikintilerinden kalan göletler ki onlar da şahidim ben. E, kokuyor. Yani duran su kokuyor akarsu olmadığından dolayı ki o suyu e, gerçek söylüyorum yani biz elimizi e, yıkamakta imtina ediyoruz. Çünkü abdestimizi bile e, kendi e, çarşıdan götürdüğümüz efendime söyleyeyim veya su kuyusu açtığımız kuyudan abdestimizi alıyoruz ki o suları kesinlikle elimizi bile sürmüyoruz yani.
Nitekim kıymetli hocam, yani Türkiye'den giden yardımlar e, konusunda o buradan giden vatandaşlarımız veya iş insanları da oraya gittiği zaman buradaki sular sebebiyle de sıtma olup ölen çok kardeşimiz de oldu yani. Yani buradaki suların kirliliğinden şey. Şimdi bir de onlar belki bağışıklık artık duymuşlar mı? Gerçi yaşlar kırk, kırk yaşında, kırk beş yaşındaki insanlar yaşlı muamelesi görüyor belki ama yani biz biz o sulara hiç dayanamıyoruz yani. Onlar kırka kadar dayansa bile.
Yani şöyle söyleyeyim, e, oradaki yaş ortalaması kırk altı kırk yedi. E, zaten çok bir, öyle çok yaşlı gözüktüklerine bakmayın. E, o insanlar e, bedenin yetersiz, bakın çocuk bile yaşlı gözüküyor.
Evet.
Bedenin yetersiz vitaminsizliğinden dolayı çok yaşlı gözüküyorlar. Yoksa o kadar yaşlı değil. Zaten e, bir e, bir amcamız, bir teyzemiz altmışın yanlış yaşına falan veya üstüne geldiği zaman o kutsal diyorlar, bu diyorlar altmış yaşına kadar geldi. Bu bu kadar yaşadı diyebiliyorlar yani. Çünkü e, yok. Yok, yok, yok. Her tarafta yok. Görüyorsunuz, yok yani.
Evet, arkadaki şu anda evleri de görüyoruz.
He.
İşte demek istediğimiz bu. Yani çalıdan, e, bambudan, oradaki dallardan e, bu evlerde yaşıyorlar. Kıymetli izleyenler, yani şey, yani bu bir belgesel değil yani. Yanlış anlaşılmasın. Bu yani Afrika'nın e, ne bileyim safari e, ormanlarında böyle özel yapılmış sırf çekilmek için olan yerler değil. Bu insanlar işte bakın suya bakın.
Bakın şu, şu suyu görüyor musunuz? Şu suyu, şu.
Yavrularımız bunu içiyorlar ve burada yaşıyorlar. elli derece sıcaklıkta, kıymetli hocamız burada bahsediyordu Süleyman Hocam. Yani gökyüzünden güneş yakıyor, aşağıdan kum yakıyor. Bildiğiniz bir fırının içerisinde burada yaşamaya çalışıyorsunuz. Yavrular, çocuklar, su yok. Belki de beş on kilometre yürüyorlar. Belki de bir birikintide bu kaç aylık bir e, artık orada tuttularsa, belki bir yere koydularsa içmek için bu suyu içiyorlar kıymetli izleyiciler.
Yani birikintiler, yani e, hayat şartlarına göre depolama alanı, bizim gibi öyle e, steril bir alanlar mümkün değil. E, toprağına, hatta özür dilerim, o e, suların içerisinde kur, şeyler, e, çeşitli hayvan ölülerini bile gördük yani. O suyu, bu insanlar e, hem içiyor hem e, işte e, temizlik ihtiyacı için kullanıyor. Aynı şeyi, suyu e, hayvanlar da gelip e, içiyorlar. Onlar da içiyorlar yani. Yani bunların e, bunu e, efendime söyleyeyim öyle e, arıtma, öyle bir imkan zaten yok. E zaten elektrik su da bir şey, elektrik de yok yani.
Evet, tabii.
Gitmişsin şu köylerde elektrik, köyü bırak şehirde yok. Biz başkentte kaldık mesela. Başkent dediğin yerde altı gün elektrik gitti ya. altı gün. altı gün ya. Düşünebiliyor musun yani? Hiç aralıksız yani altı gün başkentte kaldığın zaman altı gün boyunca elektriğin olmuyor. Veya haftada bir gün varsa iki gün kesinlikle yok yani. Bir gün varsa iki gün kesinlikle yok.
Bu başkent yani.
Burası başkent.
En gelişmiş yer bu şeyde.
Ya geliş geliş sözde gelişmiş bizim e, köylerimiz, bizim köylerimiz Allah Celle Celaluhu vatanımıza, milletimize zeval vermesin.
Yani lafta gelişmiş yer diyelim.
Köylerimizde sokaklarımız taş döşeli veya asfalt. Başkent dediğin yerde ancak ana cadde üzerlerinde asfalt var. E, aralar kum, çamur, toprak. Ara sokaklar.
Evet kıymetli izleyenler, tabii bizler konuşurken sizler de bir yandan görüntüleri izliyorsunuz efendim. Ekranda yazan sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş yirmi yirmi yedi ve sıfır beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç elli yirmi telefon numaraları aracılığıyla arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz kıymetli izleyenler. Detaylı bilgiler alabilirsiniz. Bağışlarınızı gönderebilirsiniz. Lütfen ve keremen rica ediyoruz, bu kardeşlerimizi bu sulara muhtaç bırakmayalım. Hep beraber işte bakın şu anda görüntüde göreceksiniz. Temiz sularla bu yavrularımızın mutluluğunu bu görüntülerde görüyoruz. Ve aynı şekilde destek olan sizler kıymetli bağışçılarımız da bilhassa yani bu görüntüler size gönderilecektir. Bu su kuyularına yaptığınız her yardım, her bağış. Kıymetli hocam rakamları da alalım. Kıymetli izleyenlerimiz de bir yandan arkadaşlarımız bana iletiyorlar. Aramaya devam ediyorlar. Bu arada meşguliyet oluyorsa eğer arayıp da ulaşamıyorsanız da müsterih olun kıymetli izleyenler. Yoğunluktan dolayı tabii arkadaşlarımız e, yetişemeyebiliyorlar ama sonrasında size dönecekler. Bunu da söyleyelim. Evet hocam.
Evet kıymetli hocam, e, aslında çok basit. Paylaşmak çok güzel. E, bütün haliyle dese ki bir kardeşim ben bir tane kuyu açayım dese iki bin dolar. Her hafta tekrar, tekrarlıyoruz belki ama bir kardeşimiz de dese ki ya ben iki bin doları şu zamanda biraz ağır gelir bana. bana. E, yarısını vereyim. Yarısını versin. on bin lira versin, beş bin lira versin ama bir hisse bedeli beş yüz lira. Desin ki bir kardeşim ben aile büyüklerimin ismini, dedemin, ninemin, geçmişlerimizden geldik değil mi biz? Onların isimlerini orada yaşatalım. Onlar efendime söyleyeyim isimleriyle beraber o içilen suyu, su kuyusu, kuyulardan, su içilen sudan, faydalanan, abdest alınandan, efendime söyleyeyim iftarını edilenden veya o yavrularımız hepsi Müslüman.
E, Kur'an okuyorlar, abdest alıp Kur'an okuyorlar, namaz kılıyorlar ve onların sevabından faydalansın diyerekten on tane kardeşimizin ismini e, yazdırabilir. beş tane kardeşimizin ismini yazdırabilir. Bu bir e, kuyu hisse bedeli e, beş yüz T L kıymetli hocam.
Evet. Evet. Kıymetli izleyenler, beş yüz T L bir hisse bedeliyle bir su kuyusunun açılmasına vesile olabilirsiniz. Belki gücümüz tabii nispetince iki bin dolar rakamları herkese hitap etmeyen rakamlar olabilir. Ama bazı kardeşlerimiz çıkabilir. Ben ailem adına, geçmişlerim adına bir su kuyusu açtırmak istiyorum diyebilir. Ki gittiğimiz aylar özellikle Regaib Kandili'ne denk gelen zamanlar kıymetli izleyenler. Regaib Kandili'nde orada olacağız. Bu hayırlar da inşallah Regaib Kandili'nde gerçekleştirilmiş olacak.
Kandil'de iftarımız da var, onu da söyleyelim. İşte iftar ve sıcak yemeğimiz var ki e, biz ona bayram diyoruz.
Kesinlikle. Ya.
Bayram edecekler diyoruz. Niye bayram? Ziyafet. İşte biz gittikten gittiğe üç çeşit, dört çeşit, yok özür dilerim altı çeşit, yedi çeşit hepsini bir arada ilk defa görüyorlar. Yani üç ayda bir, dört ayda bir e, biz gittiğimiz zaman kandillerde efendime söyleyeyim ikram ettiğimiz zaman biz özellikle medresede Kur'an talebelerine ikram ediyoruz. Bayram ediyorlar.
Tabii.
Ziyafet veriyoruz.
Nerede göreceksin?
Yani hepsini bir arada getirip görmeleri gerçekten mümkün değil. Gerçekten mümkün değil.
Bunlar sizlerin destekleriyle oluyor diye hatırlatmamızı yapalım. Evet, Regaib Kandili'nde inşallah biz buradan beş Ocak'ta çıkacağız yola. on beş gün, on yedi gün civarı bir yolumuz var. Orada kalacağız inşallah. Oradaki sürekli orada bulunan kardeşlerimiz, ekiplerimizle birlikte orada sizlerin göndermiş olduğu bu yardımları gerçekleştireceğiz kıymetli izleyenler. Bu hatırlatmayı tekrar yapalım. Ve Regaib Kandili vesilesiyle bu su kuyularının açılmasına da destek olmak isterseniz sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi beş yirmi yirmi yedi ve sıfır beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç elli yirmi telefon numaraları aracılığıyla arkadaşlarımızla iletişime geçebilirsiniz. Ve internet kullanıyoruz hepimiz. w w w nokta inanan genç nokta com adresinden de aynı şekilde hem bilgiler alabilir kıymetli izleyenler hem de bağışlarınızı iletebilirsiniz. Instagram'dan da çalışmaları takip edebilirsiniz. Bu görüntüleri orada da bazen paylaşıyoruz. Aynı şekilde dini bilgilerle alakalı da bilgilenmek isterseniz İnanan Genç ve İnanan Genç Yardım sayfalarını takip edebilirsiniz. Kıymetli hocam, vaktimizin de sonuna geldi. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Son sözünüz varsa alabiliriz.
Evet kıymetli hocam, ben de teşekkür ediyorum. Evvela e, bizi izleyen kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Siz de buyurdunuz ki e, biz oraya gittiğimiz zaman yaptığımız bütün faaliyetlerin videolarını, resimlerini kardeşlerimize tek tek gönderiyoruz.
Evet.
Onun için kalpleri müsterih olsun ve e, emanetleri yerine Allah'ın izniyle ulaşmış olacak ve Bir zaman gelecek ki belki de cennetine vesile olacak inşallah diyelim.
Ya kesinlikle.
Rabbim razı olsun.
Bu işin öyle bir boyutu.
Rabbim e, ülkemize, vatanımıza, milletimize zeval vermesin. Bir kere daha Rabbim şehitlerimizi ruhunu şad eylesin, e, ailesine de sabır versin inşallah.
Amin. Amin. Kıymetli izleyenler, tabii arkadaşlarımız bilgiler veriyorlar. Yoğunluktan dolayı hatlar bazen ulaşılamaya olabiliyor. Fakat şu anda programımız tamamlanmış olsa bile tarafınıza aramalar, geri dönüşler yapılmaya devam edilecektir. Bunun bilgisini verelim. Kıymetli hocamızın da söylemiş olduğu gibi şehitlerimizi buradan tekrar yad edelim. Rabbim tüm şehitlerimize bu vatan için e, kanını dökmüş olan bütün şehitlerimize ve gazilerimize rahmet eylesin, yardım eylesin, önlerini açık eylesin gazilerimizin özellikle ve bu vesileyle de Gazze'deki kardeşlerimize yardım eylesin, oradaki vefat eden kardeşlerimize de rahmetiyle muamele eylesin ve zalimleri de kahrı perişan eylesin.
Amin. Amin.
Ölmez sağ kalırsa kıymetli izleyenler, haftaya salı günü saat on sekizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun efendim.